Merhaba işçi arkadaşlarım, Kamu Altı Maşa'da T V kanalına hoş geldiniz. Bir tane daha promosyon güncellenmesiyle karşınızdayım. Her gün yapılan promosyonları ben sizler için videolaştırıyorum. Öncelikle arkadaşlar, destekleriniz için teşekkür ederim. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın lütfen. Şimdi sizlere bu önemli promosyon güncellenmesinin detaylarını, nerede, hangi kurumda yapıldığını sizlerle birlikte bakacağız arkadaşlar. Dikkatli bir şekilde sonuna kadar izlemenizi tavsiye ederim. Arkadaşlar, bu belediyede e, yapılan promosyon ihalesidir. Adana Seyhan Belediyesi'ndedir bu promosyon. Belediye bünyesinde görev yapan memur, sözleşmeli personel ve kadrolu işçiler için banko promosyon sözleşmeleri güncellendi arkadaşlar. Bu çerçevede promosyon tutarı kişi başına net yirmi sekiz bin yüz T L olmuştur. Tek bir kişi için düşünün, yirmi sekiz bin yüz T L. Yani şu an e, az önce bir tane video yaptım göç idaresi için. Arkadaşlar kişi başı en yüksek on bir bin diye rakam sunuyorlar. Ama yani bazı kurumlara baktığın zaman otuz bin, kırk bin, yani bu civarlarda. yirmi sekiz bin de iyi yani. on bir bin nedir? Yani şu zamana göre ben benim düşüncem budur ki en yüksek otuz binden yüksek olması gerek ve bundan dolayı promosyon sözleşmeleri hemen güncellenmelidir arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın. Hepinize güzel, sağlıklı günler dilerim.